Çünkü millet merak ediyor. Yani sizin amacınız ne? Yol haritanız ne? Tamam, CHP ile ilgili eleştirilerinizi ortaya koydunuz. Bir takım haksızlıklara maruz kaldığınızı söylüyorsunuz. Örnekler veriyorsunuz. Onları yeterince konuştuk. Fakat sizin, ben hani siyasette şeffaflık önemli bir şeydir.
Hı hı.
Yani siz genelde samimi bir insansınız. Yani ne düşünüyorsanız onu küt diye söyleyen bir insansınız. O açıdan da merak ediyorum. Yani ne yapmaya çalışıyorsunuz? Şimdi mesela ben CHP yönetiminin yerinde olsam, CHP'yi yönetenler olsam yadırgarım doğrusu. Şu açıdan yadırgarım. Ya Muharrem İnce bizim partimizin üyesi ve memleketi dolaşıyor.
Evet.
Ayrı bir hareket başlatıyor. Şimdi hem partilisiniz hem de ayrı bir hareket başlatıyorsunuz. Kendinizi CHP yönetiminin yerine koyun. Bunu yadırgamaz mısınız? Bunu bir sorun olarak görmez misiniz? Bu bir sorun değil midir? Yani buna nasıl yaklaşıyorsunuz bu olaya?
Anlatayım. Şimdi bakın, ülkede 27 saat Maliye Bakanı'nın istifası oldu mu olmadı mı bir kriz var değil mi? Bir kriz var. Haber olmadı 27 saat. Merkez Bankası Başkanı sabahın 4'ünde görevden alındı. Dolar fırlamış gökyüzüne doğru gidiyor.
Şimdi indi.
Ben demiştim, haklı çıktım. Yani damat giderse 1 lira düşer demiştim, düştü. Hatta hatta 2 lira da düşebilir. Yetkin, etkin, kendi mahallesinden birisi, söz dinleyecek birisi değil de liyakatlı birisini atasalardı 2 lira da düşerdi. Böyle bir ortamda bakın, Türkiye'nin son 16 ayında 130 milyar dolar parası kaçmış. 7 milyar dolar altın gitmiş. Son 8 ayda 40 milyar dolar para kaçmış. Kaçıyor para, yabancı para kaçıyor Türkiye'de. Böyle bir ortamda Sayın Cumhurbaşkanı çıkıyor, parti kongresinde üye sayımız şu kadar arttı diye açıklama yapıyor. Ya üye sayını boş versen işsiz sayısını anlat bana. Bunları anlatmıyor. Peki böyle bir ortamda bir bilgi krizi var, bir zihniyet krizi var, bir sevgi krizi var, bir makul olma krizi var. Bir kriz var Türkiye'de. Böyle bir ortamda ben diyorum ki, iddia ediyorum, duvara toslamak üzereyiz. Kötü gidiyor. İşler kötü gidiyor. Bu doların bu kadarcık kısa sürede düşmesine bakmayın. Ben yatırımcıya tavsiyede bulunmuyorum. Ben bir siyasetçi olarak öngörüde bulunuyorum. Bu öngörülerde bulunurken fal bakmadım ki ben. Göstergelere baktım. Uzmanlarla çalışıyorum. O uzmanları dinliyorum. Ortak aklı kullanıyorum. Böyle bir ortamda muhalefetin ne olması lazım? Gümbür gümbür geliyor olması lazım. Peki iktidar yıpranırken muhalefet gümbür gümbür geliyor mu? Hayır. Kararsızlar %36'ya çıkmış.
Eğer muhalefet gümbür gümbür gelemiyorsa ben üçüncü bir yol öneriyorum memleket hareketindeki arkadaşlarımla birlikte. Memleketi gezmenin, dertleri dinlemenin ne zararı var? İşte bugün gördüm buraya gelirken arkadaşlar, milletvekillerimiz bir otobüs yaptırmışlar. Mavi kırmızı boyalı böyle benim otobüse çok benziyor. Yollara düşmüşler.
CHP Genel Merkezi.
Evet, genel merkezi otobüsü ekonomistler Türkiye'yi gezip dinleyeceklermiş. Yani teşekkür ederim. Ya yok yani onu demem ama gittikleri yerlerde arkadaşlar, vatandaş daha önceleri nerelerdeydiniz diye bir şarkı dinletirse onlara şaşırırım yani.
Sizden mi kopya ettiklerini düşünüyorsunuz?
Ama güzel yapmışlar yine de 2,5 sene gecikmeli de olsa. Salıdan salıya siyaset olmaz diye ben bunu söylüyordum hep. Güzel yapmışlar. Kutluyorum. Gezsinler arkadaşlar. Biz yarısını gezdik zaten. 46 vilayeti gezdik. Abi yardım isterlerse şu ilde şu sorun var diye aktarabilirim de öncesinden. Bilgi sahibi olarak da gidebilirler. Açığız da buna. Kutluyorum. Biz bunu yapıyoruz zaten. Yani bugün milletvekillerimizin yaptığını 4 Eylül'den beri biz yapıyoruz zaten memleket hareketi olarak. Sivas'tan başlattık. İnsanların derdini dinlemenin, onları adam yerine koymanın, pandemi koşullarında ne yapıyorsunuz kardeşlerim deyip memleketin en kuzeyinde, en doğusunda, en batısında, İç Anadolu'sunda
Partinizle birlikte yapın. Niye ayrı yapıyorsunuz?
ben partinin üyesiyim zaten. Gelmek istiyorlarsa otobüste yer var. Geliriz, alırız yani, o kadar sıkıntı yok. Sonra biz hazine parasıyla yapmıyoruz ki. Kendi imkanlarımızla yapıyoruz. Partinin parası.
Parayı nereden buluyorsunuz?
Ahmet Bey, ya bu soruyu sormalarına belki Türk siyaseti için bir kazanç görüyorum bunu.
Niye?
Mesela şöyle kazanç görüyorum.
Ya şimdi ama bu bir <clears throat> masraf Muharrem Bey. Şimdi otobüs var.
Anlatacağım. Tamam.
Onunla memleketi dolaşıyorsunuz.
Tamam.
Yani bir finansal bir şeye ihtiyaç var yani.
Anlatayım.
Nereden buldunuz?
Bir, Türkiye'de 92 parti var. Hiçbirine sormayıp bana sormalarını çok anlamlı buluyorum. Şundan güzel buluyorum yani. O anlamda söylüyorum. Demek ki insanlar benim namuslu bir insan olduğuma inanıyor. İnanıyorlar ki soruyorlar.
Yani parayı nereden buluyorsunuz?
Tabii soruyorlar yani. Başka kimseye sormadılar bunu. Bir sürü partiler kuruldu son dönemde. Genel merkezler tutuldu. Otobüsler alındı. Hiç kimseye sormadılar. Bir tek bana sormaları. Sorun. Herkes sorsun. Açıklayacağım.
Ali Babacan'a, Davutoğlu'na sorun.
Kimseye sormadılar. Sor yani, ama bana sormalarını anlamlı buluyorum. Bana güvenmeleri olarak algılıyorum bunu. Ya sen namuslu bir adamsın kardeşim ya. Sen nereden buluyorsun? Anlatayım bakın. Bir otobüsümüz 10 yıllıktır. 10 yaşındadır.
Kiralıktır. Bir yıllığına kiralanmıştır. Biz 50 kişiyiz. Bir depo benzin 3000 liraya dolar, 1000 kilometre yol gider. Yani 1500 kilometre Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna 4500 liraya İzmir'den çıkıp Ağrı'ya gidersiniz. Ya biz şimdi 50 kişiyiz. 5'er bin lira versek 250 bin lira yapar. 5 ay bakar biz. <laughs> Bizim aylık masrafımız bu. Nereye gidiyoruz? 20 kişiyiz. 500 lira diyorlar otel. Pazarlık yapıyoruz. 200 liraya kalıyoruz. 150 liraya kalıyoruz. Gidip şatafatlı otellerde kalmıyoruz ki. Gidiyoruz bir yere pazarlık yapıyoruz. 150 liraya kalıyoruz. Bakın karşılaştıklarımı anlatayım size. Kütahya'dan İnegöl'e kadar takip etti genç bir adam bizi. En sonunda işaret etti benzinliğe girin diye. Deponuzu ben doldurmak istiyorum dedi. Kocaeli'ye geldik. 3 arkadaş, biz üçümüz karar verdik, biz dolduracağız dedi. Ve şu anda Tekirdağ'da ne yiyeceğimi biliyorum.
Köfte yiyeceksin.
Hayır, köfte yok, köfte parayla. Tekirdağ'da vatandaşın biri depoyu dolduramam ama eşim ve annem size istediğiniz kadar börek yapacak diye yazdı. Ben onu biliyorum. Zonguldak'ta depoyu kimin dolduracağını biliyorum. Vatandaş geçiyor önümüze, saatini yaz yeter ki diyor. Saatini bileyim. Yolda benzinliğe çek diyorlar, dolduruyoruz diyorlar. Bizim yaptığımız iş çok para gerektiren bir iş değil. Çok emek gerektiren bir iş ama. Yoğun emek gerektiriyor. Yani biz <clears throat> otobüse bir biniyorsunuz, bakın size güzergahı anlatayım. Otobüsü Iğdır'a gönderdik. Neden Iğdır'a gönderdik? Nahçıvan'a gitmek istedik. Azerbaycan'a desteğimizi açıklamak istedik. Fakat güvenlik gerekçesiyle geçmeyin dediler. Burada problemler var. Makul buldum ben de açıkçası. Tamam dedik, derdimiz şov değil. Biz sınırın bu tarafından da size destek verebiliriz. Oradan Ardahan'a gittik. Ardahan'dan geri döndük. Gece Kars'ta yattık. Kars'tan Ağrı'ya geçtik. Ağrı'da dolaştık, insanları gördük, konuştuk, sohbet ettik. Yerel basınına konuştuk, dertleri dinledik. Ağrı'dan Erzurum'a geçtik. Erzurum'da da konakladık. Erzurum'dan Bayburt'a geçtik. Bayburt'tan Gümüşhane'ye geçtik. Gümüşhane'den ve zorlu yollar bunlar. Zorlu yollar yani. Gümüşhane'den Erzincan'a geçtik. Erzincan'dan Tokat'a geçtik. Tokat'tan Yozgat'a geçtik. Yozgat'tan Ankara'ya geldik. Dert dinliyoruz biz insanların. Yanımda örneğin yürüyorum. Vatandaşın birisi bir şey söylüyor. Arkadaşlara diyorum ki Telefonunu al. Sonra arayalım. O kadar amatör ruhlu arkadaşlarım var ki. Bakın beni çok duygulandıran bu gezilerde iki şey beni çok duygulandırdı. Çok. Birincisi otobüsümüzün şoförü. Ya dedi, başkanım dedi. 26 yıl CHP'de şoförlük yaptım. Yolda beni trafik polisi durdurdu. Muharrem Bey'i severim. Bir ihtiyacın var mı? Suyun, suyun, buyun var mı dedi. Bu dedi ilginç bir şey dedi. İlk kez karşılaşıyorum dedi. Seviyorum ben o adamı demiş. Yine bir başka konu. Benim ekibimdeki Memleket Hareketi'nin kurucularından olan bir abimizin, işte bir iki kişi benden büyük, o da büyüklerden birisi. Hakkari'deyiz. Ondan sonra top gördüm orada. Böyle futbol topu, voleybol topu. Çocuklar gördüm. Çocukluğum geldi aklıma. Yanımda bir arkadaşa dedim ki git şuradan 5-6 tane top getir. Şuradan top al gel dedim. Çocukları sevindirelim dedim. Elimde top hazır yoktu yani. Gördüm karşıda. Hemen getirdi. Çocuklar gelin bakayım dedim size birer top. Ne olacak yani 10 lira 15 lira bir top. Ondan sonra çocuklar sevindiler. Sonra o anda birkaç çocuk daha geldi. Benim ekibimdeki arkadaşlarımdan birisi arabaya bindiğimde bana söylediği bir şey. Unutmuyorum bunu hiç. Çocukların adresini almış. Benim orada diyor bir arkadaşım var. Ya ona ulaşıp <coughs> o çocuklara diyor o topu götüreceğim. Ya da diyor bir gün uçağa bineceğim, Van'a gideceğim. Van'dan Hakkari'ye geçip bu çocukların topunu vereceğim diyor.
Ya top alamayan çocuklar.
Alamayan çocuklar. Ya dedim, döndüm böyle. Hüseyin abi dedim ya. Ya sen siyasetçi olamayacak kadar iyi bir insansın dedim ya. Bu arkadaşım turizm alanında dünya çapında bir adam. Dünya çapında bir adam. Yani yüz binlerce insanı, turistin Türkiye'ye gelmesini sağlayan turizm camiasının tanıdığı bir arkadaşım. Hareketin kurucularından. Yani amatör ruhu anlatabiliyor muyum? Bu siyasetin içinde kaşarlanmış birisi değil. İlk kez bir siyasi hareketin içinde oluyor.
Peki o
İyi niyeti, amatör ruhu göstermek istiyor.
siyasetin içinde kaşarlanmış olmasın diye mi yeni isimlere yöneliyor?
Hayır, siyaseti bilenler de olacak içinde. İkinci aşamada. Yani iki aşamalı olacak bizim hareketimiz. Bir, alanında uzman olmak şartıyla. Birincisi, her alanda uzman olacak. Yani birinci kısmını böyle oluşturacağız. İkinci kısmını ise sokak siyasetinden gelen, sokağı bilen insanlar, örgütlenmeyi bilen insanlar, onları daha sonra tanıtacak.
Muharrem Bey, ayrı parti mi kuruyorsunuz siz?
Bakın 81 vilayeti dolaşalım. 81 vilayeti dolaştıktan sonra büyük ilçeleri dolaşalım. Kararımızı vereceğiz. Amacımız Amacımız CHP'nin AKP'ye benzemeyen bir CHP'nin. Yani az önce benzerliklerini anlattım. Amacımız düzeltebiliyorsak burayı, düzeltebiliyorsak, çağdaş sosyal demokrat bir parti. Düzeltebiliyorsak düzeltmek. Düzeltemiyorsak tabii ki kurarız.